Merhabalar. Ee, şimdi üçüncü soruyla devam ediyorum. Ee, üçüncü soruda bizden dört bilgisayar ve bir switch istemiş. Ee, bu topolojiyi oluşturacağız. Switch üzerindeki varsayılan yapılandırmaya bakacağız. Ee, VLAN on, VLAN yirmi adında iki VLAN oluşturacağız. Bunları sırasıyla Sinop Ayancık e, adlarını vereceğiz. Switch üzerinde kendi seçtiğimiz e, iki arayüzü VLAN ona ekleyeceğiz. Diğer iki arayüzü de VLAN yirmiye ekleyeceğiz. İki ayrı VLAN oluşturarak ve VLAN'lara arayüz ekleyerek iki mantıksal ağ oluşturuyoruz. E, aynı VLAN içindeki cihazlar birbirleriyle iletişim kurabilir ancak VLAN on ile VLAN yirmi birbirleriyle iletişim kuramaz. Şimdi her iki VLAN'ın da birbiriyle iletişim kurup kurmadığını test edeceğiz. Yani birbirlerine ping atacağız. E, şimdi e, G N S üç programımıza devam edelim. Burada oluşturalım. Bir switch ekleyeceğiz. Switch'imizi ekliyoruz. Bilgisayarlarımızı ekliyoruz. Bilgisayarlarımızı bu şekilde ekliyoruz. Bu şekilde olduğu için ben de bu şekilde yapıyorum. P C sıfır, P C bir, P C iki ve P C üç şeklinde. Şimdi bunları birbirlerine bağlamadan önce e, bunun sembolünü değiştireyim. Blue switch. Evet, bu şekilde değişmiş oldu. E, şimdi <clears throat> kablo ile birbirlerine bağlayalım. Evet, bu şekilde bağlantılarımızı kurduk. Şu an kırmızı yanıyor gördüğünüz gibi. Yeşile bastığımız zaman çalışacak. Bunu göreceğiz. Bakın doğru çalışıyor mu? Evet, şu an çalışıyor durumda. Bir hatamız yok. Ee, ilk olarak şimdi başlayalım. P C'lerimize I P adreslerini atayalım. Ee, P C'lerimize I P adreslerini atayalım. İlk önce P C sıfıra gelelim. Konsol arayüzüne giriyoruz.
Bu şekilde I P adresini atacağız. P C sıfırın I P yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir. Enter diyoruz. Evet, bu şekilde I P adresimiz atanmış oldu. Şimdi P C birimize gelelim. Konsol arayüzüne giriyoruz. Üstüne iki çift tıkladığımızda da giriliyor. Buna bastığımızda da giriliyor. Sağ tık konsol dediğimizde bu arayüze girebiliyoruz. Ee, I P yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta iki. Bu da başarılı bir şekilde I P ataması gerçekleşti. Ee, P C ikiye gelelim. <clears throat> I P yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir üç. Enter diyoruz. Bu da başarılı bir şekilde gerçekleşti. Son P C'mize gelelim. I P yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir dört. Enter diyorum. Daha başarılı bir şekilde gerçekleşti. Şimdi switch'imizin e, arayüzüne gireceğiz. Burada V LAN atamalarını yapacağız. Konsol diyerek giriyorum. Bu biraz e, yavaş olabiliyor. Evet, switch'imin e, konsol arayüzü açıldı. Şimdi devam ediyorum. E, show V LAN diyorum. Bu şekilde e, V LAN arayüzünü görebiliyoruz. E, burada conf t diyerek biz şimdi V LAN e, oluşturacağız. Conf t diyoruz. Burada V LAN hata verdi. Devam ediyorum. Bu şekilde yapmadığım için hata aldım. Önce enable diyerek ayrıcalık moduna geçiyorum. Oradan conf t diyerek konfigürasyon moduna geçiyorum. Özür dilerim. Orada yanlışlık yaptım. Şimdi devam ediyorum. Ee, V LAN on diyorum. V LAN on ağı oluşturuyorum. Buradan name'ine Sinop denmemiz istenmiş. Bunu veriyorum. Buradan exit diyorum. Ee, şimdi V LAN yirmiye de name'ine Ayancık vereceğiz. V LAN yirmi name Ayancık. Ay, yanlış yazdım ama. Exit diyerek buradan çıkış yapıyorum. Şimdi interface ile burada range kullanılıyor. Range birden fazla port, e, port seçebilmemiz için kullanılıyor. Yani gigabit e, sıfır seçiyoruz. Bir de gigabit sıfır bir seçiyoruz. Enter dedik. Yanlış yaptık. Interface Evet, bu şekilde oldu. Şu an içine gidiyor range dedi. Switch port mode access switch port access on. Buradan exit diyerek çıkış yapıyorum. Şimdi V LAN yirmi için aynısını yapıyoruz. Interface range e, gigabit bir virgül gigabit bir bir. Enter. Interface'in R'sini tekrardan yapacağım. Interface range gigabit bir virgül gigabit bir. Doğru yazdım. Bu sefer evet girdik. Port access switch port access V LAN yirmi diyoruz. Bu şekilde V LAN'larımızı oluşturduk. İçlerine Sinop Ayancık'la yazdık. Buradan exit diyerek çıkıyorum. Exit diyerek yeni çıkıyorum. Ee, show V LAN diyerek Yapılandırdığımız ayarları, arayüzünü burada görüyoruz. Evet, bu şekilde e, gördüğümüz gibi on Sinop yirmi Ayancık e, diye bize verdi. E, arayüzleri V LAN'lara eklemiş olduk. E, şimdi e, V LAN'ların birbirleriyle iletişim kurup kuramadığına bakacağız. Bunun için ping atacağız. Şimdi P C sıfıra gelelim. P C sıfıra konsoluna giriyoruz. Ping yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir iki. Buna ping atayabiliyor muyuz? Bakalım. Evet, atayabiliyoruz. Çünkü e, aynı V LAN içerisinde olduğu için ping gidiyor. Ping atılıyor. Fakat burada farklı bir V LAN üzerinde ping atmaya çalışalım. Bakalım atılıyor mu? Bunun için e, yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir üç P C'si kullanalım. Evet, bakın e, aynı farklı V LAN içerisinde olduğu için e, ping gitmiyor. Şimdi bir de bir P C üçten deneyebiliriz burada. Konsoluna giriyorum. Ping yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir iki. Buna ping atmaya çalışalım. Ping gitmiyor çünkü farklı V LAN üzerinde olduğu için. E, ping yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir üç. Evet, bu şekilde ping ataması gerçekleşmiş oldu. Çünkü aynı V LAN üzerinde olduğu için. Ee, bu üçüncü soruda anlatacaklarım bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.